Ev sahibi Türkiye diyerek başlattığımız konut projesinde seksen bir ilimizde toplam beş yüz bin sosyal konut üreteceğiz. Bunlardan yüz binini İstanbul'da inşa edeceğiz. Ankara'ya otuz bin, İzmir'e yirmi bir bin, Bursa, Gaziantep ve Konya'ya on üç bin, Hatay ve Diyarbakır'a ise on iki bin yeni yuva kazandıracağız. İstanbul'da yüz bin konutun inşasının yanı sıra on beş bin konutu TOKİ eliyle uygun şartlarda vatandaşlarımıza kiralayacağız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız her iki projemizle ilgili detayları paylaştı. Başvurular on Kasım iki bin yirmi beş tarihinde başlıyor. Kuralları Aralık ayında çekiyoruz. İlk teslimatı ise Mart iki bin yirmi yedide Allah'ın izniyle yapacağız. Şehirlerimizi aynı zamanda mahalle konaklarıyla da süsleyeceğiz. Projelerimizin bir kez daha hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. yirmi sekiz Ekim'de Türk Savunma Sanayi adına iftihar verici bir tören vesilesiyle yine milletimizin huzurundaydık. Avrupa'nın ilk üç, dünyanın ilk beş tesisinden biri olan B M C Ankara Tank ve yeni nesil zırhlı araçlar üretim tesisimizin açılışını gerçekleştirdik. Ayrıca uzun ve zorlu testlerden başarıyla geçen milli muharebe tankımız Altay'ın kahraman ordumuza ilk teslimatını yaptık. Hedefimiz altı yıl içinde iki yüz elli Altay tankını Türk Silahlı Kuvvetlerimizin emrine vermektir. B M C firmamıza, Savunma Sanayi Başkanlığımıza, tesisin yapımında emeği olan her bir kardeşime, bilhassa da proje ortaklarımıza bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Geçen hafta ülkemizin hava savunma kapasitesini daha da güçlendiren anlaşmaların imzalandığı iki önemli ziyaret düzenlendi. Önce Birleşik Krallık Başbakanı Sayın Starmer, ardından da Almanya Şansölyesi Sayın Merz'i heyetleriyle birlikte Ankara'da ağırladık. Her iki misafirimizde de başta yatırım, ticaret ve savunma olmak üzere ikili gündemimizdeki tüm konuları ele aldık.
Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair mütabakatla bu alanda yeni bir dönemi başlattık. Bir yandan yerli ve milli savunma projelerimizi süratle devreye alırken aynı zamanda Avrupalı müttefiklerimizle kazan kazan temelinde savunma işbirliğimizi güçlendireceğiz. Milli muharip uçağımız Kaan'ı belirlediğimiz takvimde hava kuvvetlerimizin envanterine inşallah katacağız. Bir defa biz şundan eminiz. İlk milli jet eğitim ve hafif taarruz uçağımız Hürjet nasıl kendi alanında liderliğe oynuyorsa tüm süreçler tamamlandığında Allah'ın izniyle Kaan da aynı şekilde kendi kategorisinde zirveyi zorlayacaktır. İspanya hükümetinin geçen hafta kırk beş adet Hürjet alımını onaylamasını bu iddialı duruşumuzun bir ispatı olarak görüyoruz. Bunun arkasının geleceğinden hiçbir şüphe duymuyoruz. Türkiye gizli açık tüm engelleme çabalarına rağmen savunma sanayinde tarih yazmaya inşallah devam edecektir. Aziz milletim, değerli basın mensupları, geçtiğimiz çarşamba günü bildiğiniz gibi Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünü milletçe hep birlikte gururla kutladık. Yurt içinde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla birlikte Kıbrıs Türk halkının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha tebrik ediyorum. Bayram sevincimize ortak olan dost ve kardeş ülkelerin tamamına şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde şahsımıza gönderdiği anlamlı bir hediyeyle Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutlayan Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye, külliyemizdeki resepsiyonumuzu teşrif eden siyasi partilerin kıymetli genel başkanlarına, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını coşkuyla kutlayan tüm misafirlerimize, tüm vatandaşlarımıza kalpten teşekkür ediyorum. Cumhuriyet tarihinin açık ara en başarılı kadrosu olarak ittifak ortağımız ve milletimizle beraber Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüz yılı yapana kadar durmadan, dinlenmeden çalışmaya devam edeceğiz. Nitekim bir Kasım Cumartesi günü çevre alanında muhteşem bir eserin açılışını yaptık.
bir milyon iki yüz on beş bin metrekarelik alana yayılan Atatürk Havalimanı Millet Bahçemizi İstanbullu kardeşlerimizle aziz milletimizin hizmetine sunduk. Böylece yürüyüş ve bisiklet yollarından spor sahalarına, sergi alanından Millet Kıraathanesi'ne, parkıyla, havuzuyla, sosyal donatılarıyla Türkiye'nin en büyük şehir parkını İstanbul'umuza kazandırmış olduk. Burası Allah korusun afet zamanında toplanma merkezi olarak da hizmet verecek. Afet Yönetim Merkezi'nin de yer aldığı Millet Bahçemizde herhangi bir afet durumunda kırk bin çadır kurulabilecek. İstanbul'umuz bir yeşil alanın ötesinde deprem riskine karşı milyonların sığınabileceği devasa bir toplanma merkezini de böylece kazanmış oldu. Millet Bahçemizin İstanbul'umuz için, ülkemiz için bir kere daha hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızı, emeği geçen tüm kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Tabii bunların dışında son toplantımızdan bu yana birçok uluslararası etkinliğe iştirak ettik. İstanbul'da ve Ankara'da kabuller gerçekleştirdik. Emanetini taşıdığımız milletimizin güvenine layık olmanın gayretindeyiz. İnşallah bundan sonra da rehavete ve tekebbüre kapılmadan seksen altı milyon için ter dökmeyi sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, iki bin ikiden itibaren en büyük atılımın yaşandığı sektörlerin başında malum turizm geliyor. yirmi üç sene önce on üç virgül iki milyon olan ziyaretçi sayımız geçen yıl altmış iki virgül üç milyona ulaştı. Turizm gelirlerimiz ise on iki milyar dolar seviyesinden iki bin yirmi dört senesinde altmış bir virgül bir milyar dolara yükseldi. Sektörümüzü kum, deniz, güneş üçgeninden çıkartarak sağlıktan kongre ve spor turizmine kadar farklı alanlarda geliştirdik. Aslında Türkiye olarak sağlık turizmi, kültür turizmi, inanç turizmi, doğa sporları gibi alanlarda çok ciddi bir potansiyele sahibiz.
Anadolu'nun her bir şehri adeta bir açık hava müzesidir. Ama biz bu eşsiz potansiyeli henüz tam manasıyla değerlendiremiyoruz. Rant hırsı, ihmal veya tedbirsizlik gibi sebeplerle son dönemde yaşanan facialar maalesef sektörümüzün üzerine hak etmediği bir gölge düşürdü. Bilhassa yirmi bir Ocak tarihinde Kartalkaya'da meydana gelen ve yetmiş sekiz canımızı kaybettiğimiz otel yangınının yüreklerimize açtığı yaralar halen tazedir. Bir kez daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, acılı ailelerine sabrı cemil niyaz ediyorum. Geçtiğimiz günlerde açıklanan mahkeme kararları inanıyorum ki bir nebze de olsa yüreklerdeki yangına su serpmiştir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki sürecin de takipçisi olacağız. İşini düzgün yapanlarla elbette bir sorunumuz bulunmuyor. Milletten para kazanan fakat millete hak ettiği hizmeti, güvenliği ve konforu sunmakta gerekli özeni göstermeyenlerin tepelerine biniyoruz. Açık söylüyorum. Bu konuda en küçük bir tavizimiz yoktur ve olmayacaktır. Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Gerek gözünü para hırsı bürümüş vicdansızlara, gerekse bölgemizdeki gerginlik ve çatışmalara rağmen turizm sektörümüzün ilerleyişi sürüyor. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayına ait veriler kısa süre önce açıklandı. Buna göre iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında ülkemizi ziyaret eden kişi sayısı kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan üç bin oldu. Bu rakam bir önceki senenin aynı dönemine göre yüzde bir virgül altı büyüme anlamına geliyor. Turizm gelirinde de geçen seneye kıyasla iyi bir yerdeyiz. iki bin yirmi beş yılının ilk dokuz ayında ülkemiz tam elli milyar dolar turizm geliri elde etti. Bu tüm zamanların üç çeyrek rekorudur.
İlk dokuz aylık gelirimiz de bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde beş virgül yedi arttı. Bu rakamlar doğrultusunda iki bin yirmi beş yıl sonunda altmış dört milyar dolar olan gelir hedefimize emin adımlarla yürüdüğümüzü söyleyebilirim. Bizim için önemli bir veri de kişi başı gecelik harcamadır. İlk dokuz ayda yabancı ziyaretçilerin kişi başı gecelik harcaması yüzde dokuz artışla yüz on altı dolara yükseldi. Tüm ziyaretçiler açısından ise bu rakam yüz üç dolar oldu. Bu umut verici rakamların da ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Katkısı olan herkesi tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, şurası bir gerçek ki Türkiye'nin potansiyeli bunların çok çok üstündedir. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz görenleri kendisine hayran bırakan tabii ve tarihi güzelliklerine rağmen turizmde hak ettiğini uzun yıllardır alamadı. Bunun en büyük nedeni sizin de bildiğiniz üzere terördü. Terörsüz Türkiye süreciyle inşallah bu engeli de tamamen kaldırıyoruz. Terör tehdidinin kalıcı olarak bitmesiyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu çok farklı bir ivme yakalayacak. Bölge şehirlerimiz turizmde de şaha kalkacak. İstikrarını, güvenliğini, huzurunu, bilhassa da kardeşliğini güçlendirmiş bir Türkiye'nin önünde Allah'ın izniyle hiç kimse duramayacak. Bu süreç başarıyla neticelendiğinde İstanbul kadar Diyarbakır kazanacak, Antalya kazanacak, Van kazanacak, Bursa kadar Bitlis kazanacak. Terörsüz Türkiye menziline varıldığında inşallah kazanan seksen altı milyonun her bir mensubu olacak. Sadece ülkemiz değil, Suriye'den Irak'a bölgedeki tüm kardeşlerimiz de aynı şekilde terörsüz iklimin sağladığı imkanlardan istifade edecek. Ne yapıyorsak işte bunun için yapıyor, bunun için mücadele ediyoruz. Terörle, şiddetle, silahla ve ayrılıkçı gündemlerle hiçbir yere ulaşılamaz. Bundan hiç kimseye hayır gelmez. Bu yalın gerçeği herkesin görmesini ümit ediyoruz. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Biz bu coğrafyanın bin yıllık sakinleriyiz ve sahipleriyiz.
Mazimiz gibi geleceğimiz de ortaktır. Bir ve beraberdir. Özellikle son kırk yılda çok büyük acılar yaşadık, çok ağır bedeller ödedik. Ne ülkemizde ne de komşularımızın topraklarında artık terörün hiçbir çeşidini görmek istemiyoruz. Kaynaklarımızı eğitime, sanayiye, tarıma, sağlığa, turizme, hasılı ekonomik kalkınmaya hasretmek istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız. Hem iktidar ve ittifak olarak hem de millet olarak bunu mutlaka gerçekleştireceğiz. İstikbalin mutlu ve müreffeh günlerini birlikte inşa edeceğiz. Ayrılığa düşmeden, birbirimize güvenerek, müştereklerimizi büyüterek, birbirimize empatiyle yaklaşarak parlak yarınlara beraberce yürüyeceğiz.